Merhabalar. Bugün size Nasdaq'ta almış olduğum long pozisyona ait işlemi niye girdim ve niye çıkış yaptım bu noktalarda, biraz bunları izah edebilmek maksatlı olarak bu videoyu size hazırlıyorum. Ve tabii ki görüşlerinizi almak benim için çok önemlidir. Öncelikle şöyle izah edeyim. Fiyat hareketlerini anlayabilmeniz için açıkçası piyasadaki işlemlerin, daha önceki olan işlemlerin ne şekilde açıldığını, tüccarların ne şekilde refleks gösterip giriş yaptıklarını biraz bilmemiz gerekir. Açıkçası ben takip ettiğim trader modelleri retail ve smart money, smart money derken akıllı para. Bu akıllı paranın da son zamanlar zaten biraz daha böyle popüler olduğunu açıkçası düşünüyorum. Gördüğünüz üzere burada aşağı doğru bir hareket durumu söz konusudur. Bu trendline kırılımıyla birlikte farklı hareketler de söz konusudur. Retail açıkçası retail dediğimiz tüccarlar formasyonların kırılımlarını takip ederler. Trendline takip ederler. Destek direnç noktaları takip ederler ve bu şekilde işleme girerler. Akıllı para ise, smart money ise bu retailer'ın açmış oldukları işlemlerin ellerinden alınarak nihai anlamda fiyatların hareketlerini takip edip o şekilde işlemlere girerler. Öncelikle şöyle söyleyeyim. Fiyat, dikkat edin, burada bir direnç noktası söz konusu. Fiyatın bu şekilde geçemediği yerler söz konusu. Retail buralardan short işlemlere girme ihtimalleri Londra seansı ile birlikte söz konusudur. Ve dikkat edin, burada bir kırılım yapar. Yukarı gidecekmiş gibi davranıp aşağı doğru hareket eder. Bu smart money için bir giriş noktasıdır. Belki swing trade olarak da değerlendirmiş olabilirler. Ellerinde tutarak pozisyonlarını. Fiyat burada aşağı doğru hareketini gerçekleştirir. Bu noktaya çarpar. Bu nokta tamamıyla trendline üzerindeki ikinci değim noktasıdır ve bu noktanın ne kadar sabit fazla olması bu trendline'ın daha güvenilir olması anlamına gelir. Ve retail buralardan da bir short işleme girmiştir. Aşağı doğru fiyatın hareket ettiğini görüyoruz. Tam bu noktada fiyatın daha da aşağılara hareket edeceğini düşünerek retail buralardan short işlemleri ve bu noktalarda da aynı şekilde fake breakout derler. Buralarda da short işlemleri takiplerini yapmışlardır. Fiyat burada çıkış yaptılarsa ne ala, çıkış yapılmadıysa burada bir long opsiyonu söz konusudur. Yani şurada bir kırılım durumu vardır. Kırılımla birlikte fiyatın geri dönüp bu trendline'e tekrar çarpmasıyla birlikte retest dedikleri giriş noktaları bu noktada mevcuttur. Long işleme ait retail için. Fiyat yukarı doğru hareketini gerçekleştirip fiyatın burada bir fair value gap'in içerisine girip Tekrar buradan long işlem opsiyonu sunduğunu açıkçası gözlemlemekteydim daha öncesinde retail için. Ve yukarı doğru hareketini gerçekleştirip belki buralarda bir çıkış durumu söz konusu olabilirdi ve daha da devam edebileceğini düşünerek ellerinde tutmaya devam ettiler. Bu haber saatiyle birlikte gerçekleşmiş bir haber. Fiyat hareketidir. Saat 8.30'da olan bir harekettir. Öncesinde tekrar bir retest gerçekleştirdi ve 8.30'da birlikte yukarı doğru hareketini gerçekleştirdi. Şunu söylemek lazım. Piyasada pazartesi, salı ve çarşamba günleri bir haber yoktu dolar üzerinde. 8.30 haberi söz konusuydu perşembe günü. Benim takip ettiğim haber de buydu. Fiyat yukarı doğru hareket edip dikkat ederseniz burada short işleme girmiş olan pozisyonları tekrar kırarak smart money için tekrar akıllı para için bir short imkanı söz konusu olmuştur. Çünkü alt tarafta daha da aşağıda burada görünmüyor. Çok destek noktaları söz konusuydu. Büyük bir ihtimal açıkçası bu kırılımın sahte olduğunu düşünen akıllı para buralarda giriş yapar ve short imkanı ile birlikte genellikle haberler iki fazla olur. İlk fazı genellikle aksi yönde manipülasyon olur. İkinci fazı ise fiyatın gerçek nihai anlamda hareket ettiği noktalardır. Bu kırılımları belki ve belki akıllıca davranıp buralardan smart money için, akıllı para için short imkanı vermişler. Dikkat ederseniz bu hareketin adı inducement'tır. Yani buradaki içeride alınmış olan bir short pozisyonu patlatarak nihai anlamda fiyatın aşağı doğru hareket edebileceğini umdukları için bu pozisyonlardan giriş yapmışlardır. Dikkat edin, burada onlara fiyata kar realizasyonu yapabilmeleri için bir imkan sağlamıyor. Burada mean wick dediğimiz yere giriş yapıyor. Oraya kadar ulaşıyor. Yalnız dediğim gibi burada kar realizasyonu yapma ihtimalleri onlara sağlamıyor. Fiyat daha sonrasında ise buradan dönüş yaparak yukarı doğru hareket edip onların pozisyonlarını, açmış oldukları short pozisyonları ellerinden satın alıyorlar ve fiyat daha sonrasında zaten gün içerisinde yukarı doğru hareketine devam etti. Şunu izah etmem lazım. Burada açılmış olan short pozisyonların retail tarafından açılmış olan short pozisyonların yukarı doğru hareketiyle birlikte hepsinin patlatıldığını gözlemlemekteyiz. Aynı zamanda da burada long işleme girmiş olan retail tarafından açılmış olan işlemlerin de ellerinden alınarak, dikkat edin, burası bir retest'tir. Burada birlikte tekrar ikinci retest mi diyorlar açıkçası, ben de çok fazla bu anlamda bir düşüncem bilemiyorum ama ikinci retest olarak değerlendirirlerse de bu noktadan içerisinde giriş yaptıkları söz konusudur. Bu pozisyonların ellerinden satın alarak short işleme girmiş buradaki smart money'nin, akıllı paranın burada kar realizasyonunu sağlamadan fiyatın yukarı doğru onların açmış oldukları buy stop order'ların ellerinden alınarak fiyatın yukarı doğru hareket ettiğini açıkçası gözlemliyoruz. Ben de bu noktada bir long işleme girmiş oldum. İkinci slaytta girecek olursak Burada bahsettiğim short işlem açıkçası Smart Money tarafından, akıllı para tarafından açılmış olan short işlemin ellerinden satın alabileceği tahmin ettiğim için fiyatın ne şekilde hareketini gözlemledim. Bu fiyat burada yukarı doğru hareketine devam eder. Burada bir long işlem opsiyonu sağlar. Smart Money için tekrar daha da akıllı para için diye düşünebiliriz. Ben buradaki inversion fair value gap'in içerisinde hareketini gerçekleştirdiği için burada bir giriş sağladım ve çıkış noktalarım buralar oldu. Açıkçası markette burada gözlemlediğim market hareketleri tamamıyla iki tarafın da hareketlerinin bilinmesi ve ona göre fiyatın hareket etmesi üzerine kurulmuş bir yapı olduğunu açıkçası burada net bir şekilde görmekteyiz. Bununla ilgili sizin de sorularınız söz konusuysa rica ederim sorun. Ben de açıkçası cevaplamaktan memnuniyet duyarım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyi günler dilerim.